Atlas ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz siz burada? Ali Aras sen ne izliyorsun?
Angela.
Angela mı izliyorsun? Yanında da Tom mu var?
Evet.
Bakayım mı? Oğlum ne yapıyor onlar?
Kız yaptı. Tamam kız yapmış.
Tom'u kız mı yapmış? Ali Aras.
<laughs> Be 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 be.
Baksana Tom'la Angela aynı anda. Ali Aras biraz da kardeşim bakmak istiyor.
Hayır bu benim. Bu benim.
Ali Aras ne yapıyorsun kardeşine?
Şu.
Durun çocuklar durun, kavga etmeyin. Ali Aras ver bakalım ver. Yok yok sana telefon falan yasak. Ali Aras ben sana en son telefonu yasaklamıştım. Sen benden gizli alıp Tom'a mı baktın oğlum? Yaramaz Ali Aras ya. Görürsün sen bundan sonra.
Bak baba.
Hayır babaannenin telefonuyla da bakamazsın. Sana telefona bakmak yasak. Atlas sen de bakmayacaksın tamam mı Tom'la Angela? Tamam mı? Hadi bakalım hadi Ali Aras. Ali Aras ver diyorum o telefonu. Ali Aras telefonun şifresi var.
Geliyor senden.
Eğer o telefonu vermezsen bir daha sana abur cubur vermeyeceğim.
Tamam anne. <laughs>
Ver bakalım. Ay telefonu yere düşürdü ya. Yaramaz çocuk ya. Ali Aras, Atlas hadi gidin bakalım odaya. Hadi gidin.
Abu cuburi.
Gidin de biraz uyuyun. Hayır abur cubur yok. Atlas hadi git sen de uyu.
Anne sen demedin mi?
Hadi gidin bakalım uyku vakti.
Anne sen demedin mi mu?
Hadi odaya hadi.
Anne bana bu cubur verme demedim mi?
Sen telefonu benden gizli aldığın için önce biraz cezalısın. Belki sonra seni affedersen veririm. Sonunda çocukları gönderebildim. Neyse çocuklar gitmişken ben de biraz televizyona bakayım bari. Tom açıldı. Allah Allah ben Tom'u açmadım ki. Ya bu Tom nasıl açıldı? Öf neyse değiştireyim. Aa değiştirilmiyor da. Öf ama ben Tom'u izlemek istemiyorum ki. Of ya of televizyon mu bozuldu kumanda mı bozuldu anlamıyorum. Kumanda da çalışmıyor. Üf, ne yapsam ya neyse ben de gideyim de bari telefondan izleyeyim. Ah, buradaydı telefon. Hah. Açayım da bari. Burada da Angela açık. Allah Allah. Ya ben bunları açmıyorum. En sonunda çocukların elinden telefonu aldım. Ya bunlar nasıl açılıyor ya? Üf, kapatamıyorum da. Telefon da kapanmıyor. Televizyon da kapanmıyor. Ne yapacağım ben şimdi ya? Öf. Kesin bu çocuklar bana bir numara yaptılar. Telefonla televizyonu kapatmamam için bir şey yaptılar. Ben de o yüzden kapatamıyorum. Uğraşma. Bizi değiştiremezsin. Sen Ali Aras'la ablası beni izlemelerine izin vermediğin için ben de gitmiyorum buradan. Kumanda işe yaramaz, yaramaz. Çalıştıramazsın. Ben buradayım. Beni kapatamazsın. İzin vermiyorum sana. Ne oluyor ya? Tom konuşuyor. Ay ne yapacağım ben, ne yapacağım? Gerçekten kapanmıyor. Of şimdi ben gideyim de şu Ali Aras'la Atlas'a sorayım gününü. Dur bakalım sen Tom burada. Ben burada duruyorum zaten. Sana söyledim. Beni kapatamazsın. Çabuk Ali Aras'la Atlas'ı getir. Onlarla beraber oyun oynayacağım. Hayır ya hayır. Of hemen gideyim.
Ben bekliyorum. Sesler annem de diyor kapat.
Ben telefonumu sakladım. Anne diyor. Anne yemeği.
Siz. Ali Aras, Atlas, siz ne yaptınız? Ali Aras, siz, sen uyumuyorsun Ali Aras, numara yapma. Atlas da uyumuyor. Ali Aras, ne televizyon açabiliyorum ne telefon açabiliyorum. Siz ne yaptınız ya? Televizyonda Tom var, telefonda Angel var. Siz ne hale getirdiniz ya? Ben niye hiçbir şey açamıyorum Ali Aras? Ali Aras gülüp gülüp durma ya, sen ne yaptın?
Anne. Tom beni aradı. Ben size de dedi.
<gasps> Bize mi gelecekmiş? Ay oğlum sakın.
Ben de cevap.
Ali Aras sakın kabul etmeseydin.
Ben de tamam dedim. Tamam dedim.
Anneciğim niye tamam diyorsun bana sormadan ya? Öf Ali Aras gel çabuk şu televizyonun telefonu düzelt hadi gel.
Hayır.
Hadi Ali Aras hadi gel düzelt.
Hayır, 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 hayır.
Of Ali Aras ya. Bak burada gördün mü Tom'u? Ali Aras dostum merhaba. Hani bana abur cubur verecektin ya. Öf karnım çok acıktı.
Avucuları sana vereceğiz sonra.
<gasps> Anneciğim niye öyle diyorsun ya Ali Aras ya? Bak şimdi sırf abur cubur için gelecek ya. Ali Aras niye böyle şeyler yapıyorsun? Hep bak gördün mü?
Ana zaman tipine bak.
Gördün mü? Kapı çalıyor şimdi.
Ana zaman tipine bak.
Kapı çalıyor gördün mü? Öf kesin Tom geldi ya. Kesin Tom geldi. Ne yapsam kapıda mı acaba bir bakayım. Ay kapıda da gözükmüyor ama. Şuradan baksam mı?
Anne dur dur açma.
Ya niye açmıyorum Ali Aras ya?
Anne ben buna abur cubur verecek dedim de ben vazgeçtim.
Niye vazgeçtin?
Çünkü bu abur cuburlar benim.
Anneciğim seninse niye çağırıyorsun Tom o zaman? Bak gördün mü abur cuburları almaya geldi. Of geç.
Anne açma açma.
Anneciğim dur önce bir bakalım gerçekten kapıda mı? Bir bakayım dur. Dur aa, bakayım. Aa, kapıda kimse yok. Ali Aras kapıda kimse yok anneciğim.
Nasıl?
Dur bakalım dur. Bakalım aşağıdan ses geliyor mu? Aşağıda biri var mı?
Anne kırmızıya basıp, anne kırmızıda sesleri ben.
Aa, ses de gelmiyor. Dur anneciğim, anneciğim o kapıyı açma. Dur ses geliyor mu? Önce bir sesleri dinleyelim. Kapıda ses var mı? Bakayım bir ses. Aa ses de yok Ali Aras. Sesler de yok anneciğim. Ses yokken hemen gidelim içeriye, sessiz olalım. Bizim evde olmadığımızı anlar belki de gider değil mi?
Anne bence uyuyalım. Uyuyup.
Uyuyalım mı? Uyumuş numarası mı yapalım? İnanmıyorum Ali Aras ya. Of gördün mü gününü? Tom evimize girmiş ya. Of kesin Angel da geldi. Ne yapacağız şimdi?
Anne, anne ağacı mutlu ya el alı dolaptadır.
Of bilmiyorum Ali Aras ne yapacağız?
Anne ben buna koydum.
Ay Ali Aras hemen içeriye kaçalım. Kaç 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 içeriye kaç. Kaç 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 içeriye kaç.
Anne ben bu.
Ay kaç kaç kaç. Kaç şimdi Tom da gelecek, Angel da gelecek. Ay Ali Aras ne yapsak?
Anne uyuyalım.
Ali Aras. Hayır oğlum artık uyumuş numarası işe yaramaz Ali Aras yaramaz. Ali Aras yine kapı çalıyor ya. Of dur bakalım.
Anne açma. Ay ben anne.
Çek mi gelmiş Angel da yanında ama.
Anne dolapta demiştim sana ya.
Dur bakalım.
Dolapta Demiştim.
Dur anneciğim dur bakacağım. Hemen bana abur cuburlarımı geri getirin. Hemen abur cuburları verin. Of çok sinirleniyorum. Çok sinirleniyorum. Ben buraya boşu boşuna mı geldim? Boşu boşuna mı geldim ben buraya? Çabuk dedim. Çabuk benim abur cuburlarımı verin bana. Ay inanmıyorum. Ay tamam Tom tamam getireceğiz. Bir kapatayım hemen. Ali Aras, Ali Aras.
Ana pasta nerede?
Ali Aras şeyde e, masanın üstünde pasta vardı anneciğim. Hemen git onu al da gel çabuk. Ay hemen o pastayı verelim de Tom'a gitsin buradan gitsin. Ay Ali Aras ya of niye böyle şeyler yapıyorsun?
Anne aklıma fikir geldi. Tom'un oyunu oynarsa bunlar izler herhalde.
Bilmiyorum anneciğim gel gel. Gel çabuk sen şu, şu an abur cubur iç.
Anne çok seviyorum.
Üf anneciğim ne yapalım mecbur vereceğiz hadi koş.
Onu şunlardan biri.
Hadi al. Oğlum onu öyle bırak. Bırak hemen onu. Gir çabuk içeri gir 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 gir. Gir bakalım. Oh. Neyse Tom şimdi gelir onu alır. Acaba gitmiş midir anneciğim? Dur bakalım dur ben şu delikten bir bakayım. Ben daha fazla abur cubur istiyorum. Daha fazla abur cubur istiyorum dedim. Beni kandırdınız. Ben sadece bunu istemiyorum. Ben bununla doymam. Çabuk daha fazla abur cubur getirin bana. Ay inanmıyorum. İnanmıyorum. Tom kapının önünde. Ne yapacağız? Biraz anneciğim Tom çok sinirlenmiş.
Anne telefonda şey kamçı da var.
Bu abur cuburlar bana yetmez diyor. Ne yapacağız?
Ama fikir dedi biber ağzına sokar mı?
Anneciğim biber olduğunu anlarsa ama bize çok kötü kızar. Sen biberi nereden buldun Ali Aras? Orada mı? Bir bakayım getir. Aa, ay acı biber mi?
Evet.
Ali Aras o zaman bunu da al hemen şeye bırak.
Telefona çıkar mı?
Hemen kapının önüne bırak. Evet anneciğim telefon da açık, televizyon da açık. Kapatamıyoruz ki. Çabuk hadi onu da koy. Onu da koy hadi koy onu da. Ay gel gel gel. Gel çabuk gir gir gir. Gir. Ha, şimdi sen görürsün Tom. O acı biberi ye de aklın başına gelsin senin. Değil mi Ali Aras? Belki acı biberi yedikten sonra gider.
Anne gel bir. Anne telefona bak bir.
Anneciğim telefonu falan kapatamayız ki durun. Ali Aras hadi gel bakalım anneciğim hala kapının önünde mi yoksa gitti mi? Dur bakalım dur. Dur gitti mi acaba? Ay yavaş yavaş aç. <gasps> Ali Aras pasta da orada biber de orada. Hadi al anneciğim onları al geri. Aa Tom niye yememiş ki onları Ali Aras? Ali Aras bence tadını beğenmedi.
Ama aklına başladığında ama acı biberi beğenmedi ama bunun birazını yani ısırmış yemiş ama
Isırmış. Onun tadına bakmış ama acı biberi yememiş mi?
evet.
Ali Aras, Tom artık gelip bizden abur cubur istemez.
Ya.
Yaşasın. Kurtulduk Tom'dan. Hadi gel bakalım. Gel bakalım. Aa, şu televizyon telefonu kapatabilecek miyiz acaba? Dur bakalım. Aa, telefonu kapattık Ali Aras. Bakalım televizyonda kapatabilecek miyiz?
Ay televizyon kap. Aa televizyon da kapattık. Ali Aras. Televizyon da kapandı, telefon da kapattık. Çünkü Tom bizim verdiğimiz abur cuburları beğenmedi ve gitti evimizden, yaşasın. Tom'dan kurtulmuş olduk bu sayede, acı biber işe yaradı bence. Çak. <laughs>
Anne, Eren bibere kaçtı herhalde.
Bence de anneciğim acı biberden kaçtı. <laughs>